Arkadaşlar son pişimi atıyorum. Hiç yağ eklemedim. O kadar yağ çekmiyor yani. Pamuk gibi pişmiş pişiler. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Merhaba lezzet avcıları, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir pişi tarifi vereceğim. Geçelim yapım aşamasına. Öncelikle iki yüz mililitrelik bardağımızla bir bardak ılık su alıyoruz. Yarım su bardağı da süt ekledim. iki tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Bir, bir de yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı maya ekliyorum. Daha sonra şöyle parmak uçlarımla karıştırarak şöyle bir karıştırıyorum ve unumu ekliyorum. Kaç bardak un aldığını size söyleyeceğim. Önce şöyle çırparak yaparsanız parmak uçlarınızla hamuru daha çabuk toparlarsınız. Elinizi tam batırmayın sakın. Böyle çırpıyorum. Gördüğünüz gibi hem bir taraftan homojen bir hale gelmesini sağlıyorum. Daha sonra ikinci bardağımı da ekledim. Yine parmak uçlarımla etrafa çok dağıtmadan içe doğru topluyorum. Burada hamur yoğurmayı bilmeyenler için kolaylık olsun diye bu şekilde gösteriyorum ki yeni öğrenenler için de hamur nasıl yoğrulur görmüş olsunlar. Böyle parmak uçlarımızla içe doğru etrafa dağıtmadan topluyoruz. Böyle özleşmesini sağlıyoruz bu teknikle. Yoğurma zamanımız da bu şekilde kısalıyor. Hamur yumuşakken bu tekniği uyguladığımızda. Üçüncü su bardağı unumu da ekliyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde parmak uçlarınızla yedire yedire hamur daha yumuşakken şu, bu tekniği mutlaka uygulayın ki hamurunuz çabuk yoğrulsun. Bu şekilde özeyin. Halk dilinde özemek denir buna. İyice özeyin böyle. Unların sıvı çekimi birbirinden farklı olduğu için kesinlikle unları dikkatli kullanmak gerekiyor. Bütün unlar aynı değil. Dördüncü su bardağı unumdan yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyorum. Çünkü hamurumun yumuşak olması gerekiyor. Yumuşak olsun ki puf puf bir pişimiz olsun.
Hamurumuz bu kadar toparlandıktan sonra ikinci elimizden de yardım alabiliriz. Bu şekilde biraz da böyle yoğuralım. Gördüğünüz gibi artık hamur toparlandı iyice. Ama yumuşak, görüyorsunuz. Yumuşak bir hamur. Tam yoğruldu. Üzerine yağ sıkıyorum. Ve bununla birlikte son toparlamasını yapıyorum. Ve üzerini kapatıyorum. Hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Dördüncü bardaktan şu kadar un kaldı. Üç buçuk bardaktan daha az un kullandım. Ve arkadaşlar pişi hamurumuz gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Şöyle topluyoruz önce. Tepsimi unluyorum biraz. Şöyle biraz büyükçe yumaklar alıyoruz. Ki pişi çok ince olursa güzel olmaz. altı tane eşit bezeye böldük, hazırladık. Tezgahımızı unluyoruz ve hamurlarımızı açıyoruz. Elinizle de açabilirsiniz ama ben merdane kullanacağım. Ve bezelerimizi bu şekilde hazırlayıp kenara bırakıyoruz. Arkadaşlar pişi hamurlarımı bu şekilde böyle hamur bezlerimin üzerine serdim. Bir on on beş dakika kadar böyle bekleteceğim. Daha sonra da kızartacağım. Bolca yağ alıyoruz ama bolca derken derinlemesine değil. Sadece şöyle tavanın alt kısmında birikmiş yağ olacak. Bir parmaktan daha az. Ve yağımızın ısındığını anladık. Ve pişilerimizi yavaşça yağımızın üzerine bırakıyoruz. İki adet şöyle altından havasını alalım mutlaka. Çevire çevire pişiriyoruz. Biraz böyle piştikten sonra çeviriyoruz. Tam olarak diğer tarafını pişirmiyoruz hemen. Bu şekilde pişimiz kabara kabara pişiyor. Şöyle çevirelim. Bu aşamada iki tane çatal kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle kontrol edelim. Ona göre çevirelim. Ben pişiyi bu şekilde daha çok seviyorum. Bu hali daha hem kolay oluyor yapımı hem de pişirmesi daha kolay oluyor.
Bir tarafı pembeleşen pişimizi bu şekilde çeviriyoruz ve diğer tarafını pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi pişi pişirmenin en güzel yöntemi budur. Hızlı şekilde çevireceksiniz. Yağın üzerini kaplamasına hiç gerek yok. Yarısına iniyorsa yağ yeterlidir. Daha sonra altını da kontrol edelim. Pişimizin altı da pişti. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Ve hepsini bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Bırakırken önce ucunu bırakıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş kendisine. Yoksa elinizi yakabilirsiniz. Buna dikkat edin. Fazla unlu da bırakmayın. Unla açtım ama orada dikkat ettim unun üzerinde kalmamasına. Sizler de unun üzerinde kalmamasına dikkat ederseniz çok iyi olur. Nar gibi kızarmış ve çeviriyoruz. Tekrar arkasını çeviriyoruz. Yani arkası iki aşamada pişiyor. Ön yüzü tek seferde, arka yüzü iki seferde pişiyor. Ve arkadaşlar son pişimi atıyorum. Hiç yağ eklemedim. O kadar yağ çekmiyor yani. Neredeyse yağ hiç çekmedi. Buna uyar yaparsanız kesinlikle yarı yolda kalmazsınız. Hiç yağ eklemedim ve yağ neredeyse olduğu gibi duruyor. Ve arkadaşlar pişilerimiz hazır. Puf puf kabarmış. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım.